Dolayısıyla gerçek tevhid, İbrahimi dinlerin vahdaniyet inancı bize göre mahlukattaki ilahın yüzü aracılığıyla ilahi olan ile bir ilişki kurarak gerçekleştirilmeliydi.
Unitarian faith of the Abrahamic traditions, we believe, was accomplished by uh, establishing a relationship with the divine via his face in creation, right?
Değil mi?
Evet.
The creator would not have a face like mine or yours because he's above all of that, but he will communicate with a species through another of those species.
Mutlak ilahın benimki veya seninki gibi bir yüzü olamaz. Çünkü o bütün bunlardan münezzehtir. Ama o bir türe seslenmek istediği zaman o türden bir varlık aracılığıyla iletişim kurar.
God would never take, for example, a horse as a veil and expect us to understand anything.
Allah örneğin perde olarak bir atı kullanıp bizim bir şey anlamamızı beklemez. Zira biz anlayamazdık.
We wouldn't be able to. He wouldn't come down, uh, you know, come down in the image of some weird alien, for example, because we would never understand.
Ya da garip bir uzaylı suretinde inmezdi. Çünkü böyle bir şeyi asla anlayamazdık.
And verses in the Bible that make it extremely plain and extremely clear that even if God was to bring down an angel to communicate with mankind, he would have made him a man, and he would have made him wear the same clothing that the people wear.
Hatta Kur'an'da ve İncil'de Allah'ın insanlıkla iletişim kurmak için bir melek indirecek olsa bile onu bir insan suretinde yaratıp insanların giydiği kıyafetleri giydireceğini son derece açık ve net bir şekilde belirten ayetler bile vardır.
Yeah. So the angel would even be dressed like the people of that day or of that age.
Yani melek bile o günün veya o çağın insanları gibi giyinirdi.
And we see exactly precisely that happening with the prophets and the messengers, um, whether it was Balaam ibn Ba'ura when he encounters an angel and the angel's in the form of a man, or Joshua the son of Nun when he goes forth and he encounters an angel of the Lord, but the angel of the Lord appears in the form of a man, or the three angels that came down and they visited Lot and they visited Abraham, or the archangel Gabriel when he would visit the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, and he would come in the image of one of his companions, Dihya.
Ve tam olarak bunun peygamberler ve elçilerle gerçekleştiğini görüyoruz. Mesela Bel'am bin Baura'nın karşılaştığı meleğin insan suretinde olması. Mesela Yuşa bin Nun'un Rabbin bir meleğiyle karşılaştığında Rabbin meleğinin insan suretinde görünmesi. Mesela Lut'u ve İbrahim'i ziyaret eden üç melek ve hatta baş melek Cebrail'in Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret ettiğinde onun sahabelerinden Dahya'nın suretinde gelmesi.
Uh, and uh, so